Buradan nasıl çıkacağız?
Ne kadar güçlü olursan ol, bunun üstesinden gelebileceğini sanmıyorum.
Yapabilirim. Shenwu. Kasırga. Zuçue. Anka alevi. Çinlon. Buz nefesi. Ah, güçlerim çok azaldı.
Hani sinemada daha büyük, daha iyi değildir demiştin. Sonra uyum sağlamayı öğrenmekle ilgili bir şey seni pek dinlemiyordum.
Bu bambu ciddi bir bitki.
İşte bu. Sen harikasın.
Ben mi? Yoksa o mu?
İkiniz de öyle. Konum uyum sağlamak. Fei Fei yabani otlardan bahsetmişti. Süreçlerin birlikte çalışması en iyisidir. Önce kökleri buzla dondur. Çinlon. Buz nefesi. Sırada ateş var. Kontrollü yanma. Zuçue. Anka alevi. Bayhu. Şok darbesi. Başardık.
Woohoo!
Şimdi o kötü maymunu bulmamız gerekiyor.
Buldum.
Ha?
Seninle geliyoruz. Yetişkin boyunda biri seni izlemeli.
Buraya gel oyuncak.
Ha?
Şaka, şaka yapıyorum. Bana ateş topu atma.
Durun.
Onu boş ver. Şu anda uğraşmak için bir kötü adam yeterli.
Ha!
O da neydi? Jade'i duydum. Daha hızlı kes Phil.
Kesiyorum sabırsız efendim.
Yardım edin! Lütfen yardım edin!
Siz gidin. Ben hemen geliyorum. Çinlon.
Aa, hayır! Benim baba kafem olmasın. Hayır! Bu iş artık kişiselleşti.
Alişa, nereye gidiyorsun sen? Jade'i bekle.
Zaman yok. Bu maymun işine son vermeliyim. Babama kimse dokunamaz. Hey maymuncuk. Aşağıdayım. Evet, seninle konuşuyorum. Seni beş katlı tüy yumağı. Veya on katlı. Tamam, bunu pek iyi düşünmemiş olabilirim.
Alişa nerede?
Buradayım.
Siz insanlar bu maymun kralın dengi değilsiniz.
Alişa'nın başı büyük dertte. Büyük. Ne yaptığımı gördün mü? Çünkü o çok...
Theo, hey! Ee, bir el atar mısın? Ya da belki elden kurtarırsın.
Oraya geliyoruz. Biraz dayan.
Sanki başka seçeneğim var. Gerçekten manikür yaptırmalısın.
Onu hemen şimdi yere bırak. Bayhu. Kaplan yürüyüşü. Zuçue. Ateş basamağı. Sana hemen bırak dedim.
Hemen bırakmasa da olur. Yere daha yakınken daha iyi.
Onlara nasıl ulaşacağımı bulmam gerekiyor.
Buradaki planın tam olarak nedir? Yoksa bedenin büyürken beynin küçük mü kaldı?
Doğayı eski haline getirmek ve insanları kovmak istedim. Ve görünüşe göre kazandım.
Yani istediğini aldın. Şimdi ne olacak?
Zuçue. Ateş basamağı. Bayhu. Kaplan yürüyüşü. Çinlon. Ejderha hızı.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır, hallediyorum. Sanırım halledemiyorum. Güçlerim artık çok küçük.
Başka bir yolu olmalı. Uyum sağlamalıyız. Aa, seni fırlatabilirim.
Yok, sağ ol. Ama sağ ol, haklısın. Güç kişinin uyum sağlama yeteneğinden gelir. Tekrar. Zuçue, uçmam lazım.
Tamamdır, yukarı çıkıyoruz.
Aferin sana. İnsan yaşam alanını yok ettin ve bir orman oyun alanı yarattın. Şimdi mutlu musun?
Ama ben mutlu değilim. Şimdi fazla büyüğüm. Aşağıdaki vahşi yaşamı göremiyorum ya da insanların ağladığını duyamıyorum. Çok büyük planlarım vardı ama şimdi kendimi çok küçük hissediyorum. Hmm.
Mola ver Zuzu, muhteşemdin. Bayhu, sıra sende.
Ah, ah, beni ne gıdıklıyor?
Devam et, neredeyse geldik.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
Bekle, ne yapıyorsun?
Ah, ah, ah. Ah! Çinlon, yardım et. Ah!
Yedi kez düş, sekiz kez kalk.
Devam et. Etrafında uç. Belki onu yorabiliriz. Ah!
Ya.
Ah! Hadi Çinlon, şu koca maymunu yakalayalım.
Hı?
Ben, ben bunu yapamam.
Ne demek istiyorsun?
Başka bir Canikon'la savaşamam. Sen de bunu yapamazsın XINYAN. Bunun doğru olduğunu tüm kalbinle biliyorsun. Türümüzü korumaya söz verdin sen.
Ne?
Arkandayım. Orada havalar nasıl?
Beni yere indir Bay Komedyen.
XINYAN, kabul et. Çinlon haklı. İstediğin bu değildi. Sadece insanları değil hayvanları da korkutuyorsun.
O kadar büyüdüm ki önemli şeyleri gözden kaçırdım. Keşke o küçültme parçasını hiç almasaydım.
O zaman bana ver. Bunu düzeltmek için geç değil. Gücünü emebilir ve her şeyi doğru boyutuna geri getirebilirim. Sen de dahil.
Hayır. İğrenç bir insanın yardımını asla kabul etmeyeceğim. Asla!
İyi. Bunu zor yoldan yaparız. Zuçue. Kullanmaktan çekinmeyeceğin bir güç buldum Çinlon. Gıdıklama saldırısı.
Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığa.
Yapabilirim, yapabilirim. Yapamam.
Yakaladım.
Bu benim işaretim. Sizle yine görüşeceğiz.
XINYAN nerede? Nereye gitti?
Buradan kaçıp gitti.
Ah. Ah.
Davetiniz için teşekkürler. Bu çok... Bilmiyorum ama çok güzel.
Bu gerçekten çok hoş büyük anneler. Ve baba, yemek için ekstra teşekkürler.
Ah, rica ederim.
Ailen nasıl kutlama yapacağını biliyor.
Ee, çok küçük olmak nasıl bir şeydi peki?
Hmm, hayal etmesi çok zor.
Normal bedeninin yarısı kadar olduğun için her şey iki kat mı korkutucuydu?
Hayır, yani ilk başta. Uyum sağlıyorsun.
Her zaman söylediğim gibi daha büyük daha iyi değildir. Önemli olan irilik değil. Konu boba değilse tabii.
Doğru.
<laughs>
Hadi yapalım. Bugün Çift Yang Festivali. Bugün de kaybettiğimiz sevdiklerimizi şereflendiriyoruz.
Feyfey, sen burada ne yapıyorsun?
L J'in telefonunu geri vermeye geldim. Benim standımda bırakmış.
Telefonum. Ah, seni o kadar özledim ki.
Feyfey, madem buradasın, bizimle yemek ister misin?
Rahatsız etmek istemem ama evet.
Büyük büyük anne, şiiri okur musun?
Etrafımda ailem veya vatanım olsa da bugün hala ev hasreti çekiyorum. Dağın tepesine kızılcık taşıyoruz. Her birinin bir dalı var. Ama yine de bir dalı hep eksik.
Seni özledik anne.